CHP milletvekili Murat Bakan. Şimdi Murat Bakan bir şey söyledi. Çok kaynıyor bunlar ya. Dedi ki jandarmanın uçakları, helikopterleri niye kullanılmıyor diye. Şimdi zaten 38 tane helikopter. Biri iniyor, biri kalkıyor ama hala CHP'li milletvekilleri diğer milletvekilleri görmüyorlar mesela. Oradaki kaynaklardan aldığım bilgi, bakanlar buradayken bile CHP milletvekilleri burada düşer, yani pişti olmuşlar. Bakanlar konuyla ilgilenirken bir kenarda CHP milletvekilini gülerken ben de diyorum ki niye videolarını çekmiyorsunuz? Arkada yangın, önde gülen CHP milletvekili, yani cenazedeki gibi. Şehit cenazesi arkadayken gülen milletvekilini CHP'li hatırlıyor musunuz? Aynısını çekin, videoyu alın. Günümüz artık öyle ya. Konuşmadan önce videoya, sonra kızarsın. Millet görsün. CHP bu ülkenin derdiyle derttaş olamaz ki. Irasında, töresinde, geleneğinde yoktur CHP'nin. CHP kabukta gezmeyi sever, CHP şovu sever, CHP ihaleyi sever. Yani yangın varken gülmüşler. Ya zaten tamam işte, memleket yanarken saçını tarayan partiye CHP denir kardeşim. Yani ne bekliyorsun sen CHP'den? Ne zaman nerede ne inisiyatif almış CHP şimdiye kadar? Ama buradaki ilginç olan şey şu: CHP'li milletvekili jandarmanın helikopterleri niye gelmiyor falan diyor. Jandarmanın helikopteri burada durur. O orada durduğu için buradaki birliği vuramaz terör örgütü. Neden? Çünkü kaçış yolunda o helikopterin görüntü alacağını, onun kodlarını, frekanslarını her yerine bildireceğini, icabında eğer silahlıysa, yani bir makine varsa üzerine yüklüyse eğer onları vuracağını bilir. O helikopterler çok işe yarıyor Güneydoğu'da. CHP niye yangın bahanesiyle helikopterlerin bu tarafa doğru çekilmesini istedi ki? Hayret. CHP'nin Koç'la arası iyi ya. Versin 2 milyar lira Koç, indirsin Türk Hava Kurumu'na fi sebillah Allah rızası için. CHP'nin İş Bankası var. CHP oradan halletsin o işleri.